Yernarı, diğer bitkilerin köklerinden beslenen parazit bir bitkidir. Türkiye'de iki alt tür ile temsil edilen bu güzel bitki, yeşil yaprakları görünmez ve parazit bir türdür. Tohumdan üreyen bu bitkinin tozlaşması karıncalar tarafından yapılmaktadır. Diğer alt tür İstanbul, Bursa ve İzmir taraflarında görülür. Ayrıca Suriye'nin batısında da görülür. Çiçeklenme, habitat gibi özellikleri önceki alt tür gibidir. Parazitik çiçekli bitkilerin bir ailesidir. Dünyanın en büyük çiçeklerinin yer aldığı Rafflesia kapalı tohumlular ailesinden olup, Osmaniye'den İstanbul'a kadar olan sahil kesiminde deniz seviyesinden 450 metre yüksekliklere kadar olan maki, firigana, kızılçam ormanı, karışık orman, laden üzerinde yetişir. Ayrıca Güneydoğu Avrupa ve Gürcistan tarafında da dağılım gösterir. Çok yıllık olup Mart-Haziran aylarında çiçeklenir. Yernarı bu sahada ormanlık, makilik ve çalılık alanlarda 0 ila 500 metre yükseklikler arasında genellikle ladenlerin kökleri üzerinde yaşayan birkaç santimetre yüksekliğinde asalak bir türdür. Gövdeler 3 ila 8 santimetre, küçük dişli, kirpikli, üst brakte ve çiçek zarfı olan çanak artı taç dışında tüysüzdür. Yapraklar tomurcuk kabuğumsu, 1,5 çarpı 1 santimetre, dikdörtgenimsi, yumurtamsı veya eliptik, sarımsı veya kırmızı renkte, brakte ile birliktedir. Çiçeklenme Mart-Haziran ayları arasında, çiçek durumu başağımsı, 5 ila 10 çiçekli, sarı, beyaz veya pembe renkte, çiçek zarfı çanak artı taç dilimleri, yumurtamsı, dikdörtgenimsi, 11 ila 22 çarpı 4 milimetredir. Meyve 1,2 çarpı 1,2 santimetre boyutlarda küremsidir. Çiçek açtığı dönem dışında konakçısının köklerinde saklanmakta, besinlerini konakçısından temin etmektedir. Yernarı bitkisinin değişik bir görünüşü var. Bilinen diğer bitkilere pek benzemiyor. İnsan ilk defa görünce ne olduğuna karar veremiyor. Türkiye'de her yerde çok fazla yetişmediği için de halk arasında çok fazla tanınıp bilinmiyor.
Yer narı, yernarıgiller familyasından çok yıllık otsu ve asalak bir bitki cinsidir. Laden türü bitkilerin köklerinde yetişmektedir. Yaprakları etli, pulsu olup sarımsı ya da kırmızı renklidir. Çiçek kurulu, çok çiçekli olup beyaz, sarı ya da pembe renkli çiçeklidir. Besinini konakçısından klorofilsiz temin eder. Gövdesi kısa olup büyük kısmı toprak altındadır. Yaprağı gibi etlidir. Bitkinin cins adı nar çiçeğidir. Türkiye sahasında yer narı cinsinin sadece bir türü yetişmektedir. Yer narına bazı yörelerde gelin parmağı, inek memesi, kızılcık, saya, balcık, ballıca denmektedir. Yer narı Antalya, Muğla, Aydın, İzmir, Bursa, İstanbul olmak üzere geniş bir alanda daha çok fundalık ve kızılçam ormanlarında çalılık yerlerde yetişmekte ve görülmektedir. Bu bitkiyi sadece çiçek açtığı Mart-Haziran aylarında görmek mümkündür. Diğer zamanlarda konakçısının köklerinde saklanmaktadır. Yer narı sıkıldığında içinden bir sıvı çıkmaktadır. Bal gibi tatlı olan bu madde zehirsiz olup yenebilir. Bir adının da ballık olması bundan olsa gerek. Ayrıca ilaç sanayinde ham madde olarak da kullanılıyor.